Daha önce birkaç videomda makinenin aldığı şuurlu kararlardan bir tanesinin de kendi üzerimize çalışmak olduğunu ifade etmiştim. Ne zaman bu kararı alıyoruz? Mevlana'nın La Tahzen şiirinde ifade ettiği gibi bütün dertler bir araya gelip de bizi dayanamayacağı bir noktaya getirdiğinde asla vazgeçme. Çünkü gidişatın değişeceği yer orasıdır dediği nokta, amiyane tabirle yumurtanın sıkıştığı noktalarda kendi üzerimize çalışma kararı alabiliyoruz. Benim de deneyimim bu şekilde gerçekleşti. Fakat tabii önemli olan iş oraya gelmeden o kararı alabilmek. Burası marifet istiyor. Gerek dünyada gerekse toplumumuzdaki buyrukçu penceresinden baktığımızda bu ifadenin yerine birçok tanım kullanabiliriz. Gerek ülkeyi yönetenler gerekse de dünyayı yönetenler olarak baktığımızda burada yönetenler ifadesini de açmak istiyorum. Çünkü bu ifadeden sadece belli bir parti veya oraya yakın güruh ifadesi anlaşılabiliyor. Sanırım filler tepişir, çimenler ezilir şeklinde ifade ettiğimde bunun partiyle ilgili bir durum olmadığını idrak edebiliyoruz. Dünyayı yönetenler açısından baktığımızda bütün ülkelerde hiçbir ülke lideri yönettiği grupta kendi üzerine çalışan insan sayısının çok olmasını istemez. Ne kadar çok uyuyan varsa bir bölgeyi, bir toplumu yönetmek o kadar kolay olacak. Çalışma perspektifine geri dönecek olursak yedi yaşından sonra sahte kişiliklerimizi oluşturan etmenlerden bir tanesi de ne demiştik? Bu cümlede de geçiyor: eğitim sistemi. Yani eğitim sistemi, içine doğduğumuz çevre ve kültür, ebeveynlerimiz bizi bir köle olmaya hazırlıyor. Köle kelimesini açacak olursak daha önce de yaptığım videoda kölelik kaldırıldı diye düşünebiliriz. Fakat kölelik kalkmadı, şekil değişti. Kendi üzerimize çalışınca köle olmaktan kurtuluyor muyuz? Bizde mükemmelliyetçi bir taraf var. Köleliğin kalkması durumu da böyle. Köle olmaktan kurtulmuyoruz. Fakat çalışma sayesinde içeriye giren bilgiler bakış açımızı arttırdığı için daha önce sınırlı bir anahtar deliğinden bakarken bakış açımız genişlediğinden dolayı ve çalışma ifadesiyle söyleyecek olursam üst merkezlerden yardım aldığımızdan dolayı giderek daha az özdeşleşen bir makine olmaya başlıyoruz. Bu da bizi yolda ilerledikçe kendi üzerimizde çalışmamız gayretinde adım attıkça adım attığımız kadar özgürleştirecek. Ama tabii ki her şey birden olmayacak. Videoyu bitirirken bu videoya özel olmak üzere film tavsiyesiyle bitirmek istiyorum. Matrix filmini seyredersek Nietzsche'nin bu söylediği sözü daha iyi içselleştireceğiz diye düşünüyorum.